Bildiğiniz üzere emekliler üç yılda bir bankalardan promosyon ödemesi alabiliyorlar. Özellikle özel bankalar bu promosyon ödemelerinde emekli müşterilerini arttırmak için birbirleri arasında güzel bir rekabete girişiyor. beş yüz lira, bin lira derken bin beş yüz iki bin lira promosyon ödemesi yapan bankalar var arkadaşlar. Peki iki bin yirmi bir yılında promosyon ödemeleri ne kadar oldu? Yeni emekli olan bir kişi ya da üç yılını dolduran bir emekli acaba ne kadar promosyon alabiliyor? Örnekleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. İş Bankası emekli maaşı promosyonunu sunuyor arkadaşlar. bin beş yüz liradan düşük emekli maaşı alanlar için yedi yüz elli T L, bin beş yüz iki bin beş yüz T L arasında emekli maaşı alanlar için sekiz yüz yetmiş beş T L ve iki bin beş yüz lira üzerinde emekli maaşı alanlara bin T L promosyon ödemesini İş Bankası yapabiliyor. Akbank bin beş yüz liraya kadar olan emekli maaşlarına sekiz yüz elli T L, bin beş yüz iki bin beş yüz T L arasında emekli maaşı alanlara bin elli T L, iki bin beş yüz ve üzerinde emekli maaşı alanlara da bin iki yüz elli T L promosyon ödüyor. Q N B Finans Bank aylık bin beş yüz T L ve altında emekli maaşı alanlara bin T L, aylık bin beş yüz ve iki bin beş yüz T L arasında emekli maaşı alanlara bin üç yüz T L ve iki bin beş yüz T L'den yukarında maaş alan emeklilere bin altı yüz T L promosyon ödemesi yapabiliyor arkadaşlar. Gerçekten güzel rakamlar. Tekrar hatırlatalım. Emekli promosyonları ne zaman veriliyor? üç yıl aynı bankada kalma sözü veren emeklilere bankalar bir kereye mahsus para ödemesi yapıyor. Buna da promosyon deniyor. üç yıllık taahhüt süresi dolanlar ya da emekli aylığı yeni bağlananlar bankaya başvurarak bu promosyondan yararlanabilirsiniz. Özel bankalardan daha fazla beklentiniz mi var? Aşağıdaki yorum bölümünde mutlaka bizimle paylaşın.